Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz az önce Antalyalı arkadaşlara gitmiştik. Sera naylonu almak için. Çok güzel gülleri var onun. Türk gülü bunlar. Güzel güzel kokan güller. Şimdi bunlar çelikten köklendirmek için böyle önce bala batırıyorum bolca. Sonra bu benim sadece saksılarda kullandığım tarçınım. Aha, bu girmedi. Bu arada ben eldiven kullanmıyorum iş yaparken arkadaşlar. Ben bahçe yapıyorum yazın. Bahçede de eldiven kullanmıyorum. Yemek yaparken de kullanmıyorum. Bakalım nasıl olacak bu güllerimiz. Bunlara mini sera yapacağım. Evet, burada. Ben çok seviyorum. Ah, pardon. Kızımın şimdi videoyu kapatıp bana yardım etmesi lazım. Bunu böyle yapıştırmamız gerekiyor. Lara'cığım yardım eder misin? Evet. Şimdi bunları bantladık. Mini seramız. Bakalım hep birlikte göreceğiz güllerimiz nasıl köklenecek. Buraya da asma yapraklarını yaptım. Tabii buna biraz delik delelim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada size ben bunu da ekeceğim. Feslikanlarım şöyle dursun şurada. Feslikan ekeceğim. Size ben bir çalışmamı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şelaleyi ben kendim yaptım. Bir saniye. Nasıl olmuş? Söyleyin lütfen. Neden durmuyor bu şimdi? Ne oldu? Bu çalışmalarımı ileriki videolarımda çalışırken göstereceğim arkadaşlar. Daha bu şelale dışında değişik güller falan da yapıyorum.
Ve böyle saksıda nane yetiştiriyorum. Filizlenmeye başladı nanem. Böyle yine saksıda soğan. Bunlar sarımsak. Ama burada soğanlarım var. Bunlar filizlenmişti aslında. Ama ben bunları dışarıya koydum. Dışarıya koyunca öldüler filizler geri. Şimdi ben patlıcan dikeceğim. Fesleğen dikeceğim. Daha sonra sizinle yine başka videolar paylaşacağım.